Merhaba arkadaşlar. Bazı bilgi kirliliği daha çok büyümemesi için bu videoyu çekme kararı aldık. Şimdi Galatasaray taraftarı olarak tabii ki heyecanlıyız. Transfer sezonu başlıyor ama medyanın algısına gelmeyeceğiz bu kez. Malumunuz şu anda Fenerbahçe medyası Galatasaray'ın üzerinden çalım operasyonu çekmeye başlıyor. Yani bazı oyuncularla ilgileniyorlar. Galatasaray'la ilgileniyor diye böyle haberler yapmaya çalışıyorlar. Sonuçta ne olacak? Galatasaray'a çalım attık. Şöyle bilgi kirliliğini öncelikle size belirtmek istiyorum. Emin Breivik biliyorsunuz sezon başında da Galatasaray'ın gündemindeydi. İstanbul'a menajeri geldi Solbakken ama herhangi bir şekilde Galatasaray'ın teması yok. Fenerbahçe'yle görüştü. Onu da net bir şekilde sizlerle paylaşabiliriz. Son dönemde Burhan Can Terzi'nin paylaştığı bir haber var. Galatasaray yerli, dünya yıldızı yerli oyuncuyla görüşüyor. Eğer bu transfer olursa ortalık yıkılır diyor. Bu transfer tabii ki sizin de bildiğiniz gibi İlkay. İlkay'ın herhangi bir şekilde Galatasaray'a gelme durumu %0 arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Biliyorsunuz sezon başında Galatasaray ilgilendi İlkay'la. Ama İlkay tercihini Barcelona'dan yana yaptı. Ve Xavi'nin de gerçekten en güvendiği oyunculardan birisi şu anda herhangi bir şekilde Galatasaray'a gelme şansı yok. Onu net bir şekilde bildirebiliriz arkadaşlar. Bugün bazı haberler paylaşıldı. Caner Erkin diye Galatasaray'a yazılıyor, ediliyor. Gerçekten medyanın yaptığı mide bulandırıcı. Sakın bu haberlere hiçbir şekilde itibar etmeyin arkadaşlar. Onu da şöyle bir bilgilendirme olarak sizlere sunmak istiyorum. Cem Şener de bugün Gedson'un Beşiktaş'ta mutsuz olduğunu söylüyor. Ayrılmak istediğini söylüyor Beşiktaş'a. Galatasaray'a da yolu düşebilir diye bir haber yaptı. İzleyenler varsa. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Gedson'un hedefi Avrupa. Herhangi bir şekilde Galatasaray'a gelmez. Galatasaray yönetiminin de bu konuyla alakalı herhangi bir girişimi yok. Onu da sizlere paylaşmış olalım. Yani bu bilgi kirliliğini artık ortadan kaldıralım. Size net doğru bilgilerle bir dahaki videomuzda karşınızdayız. Hoşça kalın.